Sevgili Fatma Hanım'la birlikte pişmaniyeli sandviç ya da ne diyordun sen?
Ekmek arası pişmaniye. <laughs>
İzmit'in alametifarikası, dünyaca ünlü tabii ki pişmaniye böyle bir şey olabilir. Şimdi ilk önce ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Efendim gördüğünüz gibi bu şahane bir pekmez. Bu kooperatif pekmezi değil mi?
Evet.
Harika, zaten pekmezin yoğunluğundan ben anladım.
Evet.
Şimdi bak şöyle yapacağız Fatma. Şundan birazcık koyacağız.
Tamam.
Sonra hatta böyle tost makinesi olsa biraz da erirdi bu.
Üstüne.
Sonra tekrar üzerine gezdiriyoruz.
Allah.
Efendim pişmaniyeli gel gel gel. Pişmaniyeli pekmezli tosta gel gel gel. <laughs> Hadi devam ediyoruz.
Evet, şöyle.
Şöyle biraz bastırıyoruz ve devam ediyoruz. Daha önce denediniz mi hiç?
Biz ilk defa deniyoruz.
İlk defa değil mi?
Sayenizde efendim.
Ne tatlısınız efendim.
Evet.
Belki bunun üstüne düşünüyorum da böyle bir fındık fıstık olabilir.
Evet.
O da serpilebilir. Hatta pişmaniye üzerine de böyle bir dilim dondurma, ay, atom gibi bir şey olur o zaman değil mi? Bakar mısınız? Kızlar, hepinize şahane sandviçler geliyor.
Evet. Ben cimri çıktım Aslı.
Sen birazcık daha koyabiliriz. Bir paket daha var.
<laughs>
Yetmez diye düşündün.
Demek ki.
Evet ama bir paket.
Ama biz çok üretmiştik orada.
Siz tabii çok ürettik. Bir sürü getirdik buraya. Efendim sandviçlerimiz hazır.
Evet.
Ekmek arası pişmaniyeli sandviçlerimiz.